Fındık fiyatındaki yükseliş çok şükür devam ediyor. Sahil bandında yirmi beş Türk Lirası iken orta ve yüksek kesimlerde bu fiyat yirmi altı Türk Lirasını görüyor.
Fındık fiyatındaki yükseliş üreticileri umutlandırıyor. Sahil kesiminde yirmi beş lira bandında işlem gören fındık fiyatı orta ve yüksek kesimde yirmi altı liraya kadar yükseldi. Çamaş'ta fındık üreticileri ürünlerini yirmi beş buçuk yirmi altı liradan satışa sunuyor.
Şu anda Çamaş'ta fındık fiyatı yirmi beş buçuk ve yirmi altı civarında devam ediyoruz. Tabii ki Çamaş civarında bu. E, Fas buradan aşağılara yirmi beş buçuk, yirmi beş o civarlarda diyoruz. Tabii randımana göre. Bir randıman beş yüz lira. E, bu civarlar elli üç elli dört o civarlarda geliyor. Biz de randımanla göre fiyatları millete veriyoruz.
İlçede fındık alımı yapan Şükrü Çıtır, fındığın yüzde ellisinin pazara indiğini söyledi.
Normal gelişleri başladı. Kafadan biraz Eylül, Ağustos, Eylül'de biraz iniş oldu. Şu anda normalde işte vatandaş ihtiyacına göre satıyor. İhtiyacı olan satıyor. Herhalde yüzde elli gibi bir fındık piyasaya indi. Öyle tahmin ediyoruz. Beklentisi var milletin bir yirmi sekiz otuz civarlarında. İnşallah olur. Milletin yüzü gülsün. Milletin güldü mü bizim de gülür.
Fındığını bekleten üreticilerin beklentisinin otuz lira olduğunu belirten Çıtır, bu rakamın gerçekleşmesi için zamana ihtiyaç olduğunu ifade etti.
Zamana ihtiyaç olur. Yılbaşı dörük üçüncü, dördüncü ay olur. Üçüncü, dördüncü ay deriz, beşinci ay olur. Onu bir şey kestiremeyiz tabii ki. Ama bir beklenti var. Vatandaşın aklında soru yirmi sekiz otuz olsun diye böyle bir soru var.